Çivin mi düştü?
Üstün düştü.
Düşsün mü? Birini tahtanı çaktın. Ondan mı teraziliyorsun Ali?
Ya.
İyi, İkisini çaktım bakalım. Şimdi arkadaşlar öbür oluk yaptı, oluğu koyacak da onu ne yanına, üstüne mi koyacak, altına mı onu merak ettim ben şimdi. Ben orada kanamadım. Bugün kafam durdu. Niye diye sorarsanız yoruldum.
Yoruldun mu?
He, bugün şeyi bile inan şeyi tutarken var ya kamerayı. Kolum sanki telefon düşecek gibi böyle yordu tuğla bugün beni ya. Ali. He, üstüne, içine harç dolduracağım. Şimdi kafamaydı. Camın, arkadaşlar camımız iyi büyük oldu. Tek cam olacağına olsun dedik. Varsın. Tek olunca da zorluyorsun değil mi Ali? Kolay hiçbir iş yok. Şey oraya girmedi. Çekici olaydı çekiciyle vururdum. Bu yanlık şey yaptı da. Şu orada az kaldı. Üstüne şey cama şey olmasın diye yapıyor arkadaşlar. O şey yapacağım, ölçeceğim orayı da.
Yok.
Koya diyorum yamuk olmasın. Olur ya bir taraf camın yamuk olur bir şey olur. Bir sefer şeyi kırmak zorunda kalırsın Ali. Tuğlaları kırarsın cam gelmezse. Şu gözüme şu yan yamuk gibi geldi de onu dedim. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Gözüme şu yanı iyi geldi, şu yanı sanki ecik şey geldi bana, yamuk geldi. Tam gelmedi. Şu taraf tam kipe kip. Bu yanını sizce arkadaşlar şöyle göstereyim. O yanını iyi, o yanını sanki.
Teraziyi nereye koyduk?
Neyi?
Teraziyi getirmedim.
Ben arabadan gittin mi hiç gitmedin mi bilmiyorum. Ben bugün görmedim Ali. Vallahi bilmiyorum. Yani.
Ölçtün mü, teraziledin mi?
Hı.
Teraziledin mi? Teraziyi aldın mı diyeyim.
Aldım aldım.
Arkadaşlar onun içine Ali harç mı yapıp dolduracağım?
Hı.
Onun içine harç mı yapıp dolduracağım?
Kablomuz yetişecek mi buraya?
Kaplı mı? He, kesilecek. Yine çıka sen de yoruldun ya. Aziz tam sana böyle adamı lazımdı biliyor musun? Vallahi. Tam böyle zor, işin zor yanında arkadaşlar aslında böyle adamı lazımdı. İnip çıkmaya, tuğluya, tam şeyine. Şey zaman neydi onun adı? Alt tarafla var ya, oralar kolay kolay örüldü. İşin en zor yanı şimdi çatı, duvarların üst tarafları arkadaşlar. Ali, nereye gittin Ali? İyi bir yanını kestin. Ali. Şimdi üst taraflarımı keseceğim. Arkadaşlar Ali iş yaparken fazla konuşmuyor. Konuşmayı hep bana bırakıyor. İş yaparken konuşma.
Mecbur da sen yapıyor canım, Allah Allah.
Ben boğazım yoruldu.
Burası mı yoruldu?
<laughs> Kendim de yoruldum. <laughs> Niye öyle oldum?
Ne bileyim.
Vallahi ben böyle hamur gibi yoğurdun beni ya. Daha yorulacağın geride diye. Dur ne oldun diye daha dur. Onca da ne var ki tuğlada diye.
Ha şunu bileydim.
Arkadaşlar vallahi Ali beni 5 dakika durdurmaz. Ben biliyorum çünkü. Yani. Kendini de boş koymuyor, beni de koymuyor arkadaşlar. Açıkça diyeyim. Bu benim suçum değil arkadaşlar. Ali'nin suçu. Arkadaşlar.
Lentoyu yaptık. Betonunu tabanına koyduk.
Oraya ne koyuyorsun şimdi?
Demir.
İçine şey etmesin deyin değil mi?
Evet, çatlamasın diye demir koyuyorum.
Çatlamasın deyin, bir de aşağı şey versin de bel vermesin deyin değil mi?
Aynen aynen. Ha.
Demirler içine arkadaşlar dayak oluyor yani. Güvenç amaçla değil mi?
Tek bir amaçlı.
Tekmir. Şuraya da çimentoyla biraz kum harç yapmış arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ondan koydu oraya, kalekin değil çimentoyla kum. Camın şeyini yapıyor. Neydi onun adı ya? Dilimde dönmedi Ali la.
Hı.
Camın kalıp şey gelen yer değil mi? Sen desene yahu.
Ne bileyim Hatice, ben seninle
Yok yok şeyi diyorum oraya cama şey pimapen miydi ya, dilim dönmedi.
Cam pimapen.
Heh, pimapen cama şey yapıyor arkadaşlar. Ali o kurunca sokacaksın değil mi onu geri?
Tabii ki.
Betondan donacak arkadaşlar. Şeylerine de mi sulayacaksın Ali, şu kenarlarına?
Hı?
Şu kenarlara da mı sulayacaksın, öyle mi olacak?
Evet, aynen öyle olacak.
Bakalım işte bir arkadaşlar böyle işte uğraşıyoruz.
Şimdi harcını doldurayım.
Ben de o harç yok, ben de ne yaptım dün bu şeyi, aha unuttum.
Beni oyalama.
Bezelye diyorum, barbunye.
Bezelyeleri mi suladın?
He?
Bezelyeleri mi suladın?
Yo yo, barbunyeleri diktiydim ya.
He.
Ona mısır sırık unuttuydum.
Hı.
Diplerine ben de mısır atayım.
İyi yapıyor.
Sana kolay gelsin. Bana da kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hadi canım.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar ben de şöyle göstereyim. Burada mısır. Biraz şuraya yine şöyle az bir maydanoz, hemen balkonun önüne az bir maydanoz saçtım. Şöyle kenarlarına da bizde şey bakla derler arkadaşlar. Oradaki baklalarım neredeyse şimdiye çiçek açmalık olduydu. Biraz oldu ama gene de döker. Ne yapayım, bir paket. Şöyle bir pişirmelik dedim. Gene de şöyle şu kıyılarına soktum. Dün şuralarda arkadaşlar kıvırcık getirmiş komşu. Onu dikiverdim. 5-6 tane de gene yan komşuya verdim. Yan komşumun asmalarını şöyle dikiverdim. Görmüş olduğunuz gibi bir iki tane de kendime diktim. Arkadaşlar iş çok. Burada tohumlar çok. Hep beni bekliyor. Şimdi Hatice gel git sen. Şimdi şuraya da bir tane arkadaşlar şöyle karabakla doğumu dökülmüş dökülsün varsın. Şuraya şöyle hemen Hatice onu değerlendirdi. Arkadaşlar şöyle şuralara iki sıra şöyle 40 günlük diktim. Şuraya şuraya 40 günlük. Şu ortaya şöyle bir tane bezelye dikiverdim. Şurasına şuraya gene ne diyeyim size, pembe böyle kendi aldığım aha dilimin ucundaydı. Unutuverdim işte arkadaşlar, ben böyleyim. Barbunya. Komşunun verdiğini şuraya da gene böyle bir boncuk fasulye vardı. O diplerine mısırı unutuvermişim. Şöyle göstereyim. Mısır çok olunca arkadaşlar mısır şöylece attım.
Gene de arkadaşlar toprağı demin elimden poşeti edince saçılıverdi. Buraya da ne yapacak deyin sorarsanız şöyle göstereyim. Kışa yine şöyle canlar, şöyle barbunya, şöyle barbunya tohumum renkli renkli. Bunu demin poşet rüzgar ağız aşağı idiverdi. Bunları da böylece dikeceğim. Diplerine şöyle arkadaşlar toprağından alıp alıp koyacağım. Biraz zorlanacağım ama yapacak bir şey yok. Vallahi dokuverdim. Arkadaşlar çekerken aman yaparken çekemiyorum. Kameraya kusura bakmayın. Görmüş olduğunuz gibi canlar böyle de bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlar.